Bugün yaklaşık 25 kilometre uzaklıktaki müşterim aradı, sineklik yaptıracağını söyledi. Ben de görselleri ve yaklaşık boyutlarını istedim. 3 tane pencere sinekliği, bir tane 3.50'ye 2 metre tabl sineklik, bir tane Fransız sinekliği 11.500 lira fiyat verdim. Yerinde yapacağım için 11.000 liraya anlaştık ve gidip yapmaya başladım. Geçen gün birisi söylemiş, ölçüyü alıp dükkanda yapsan daha kolay olmaz mı? Belki daha kolay olabilir ama gidip ölçüyü alacaksın, döneceksin dükkana, dükkanda yapıp getirip tekrar takacaksın. Hem zaman kaybı hem para kaybı. Sizce bu fikir nasıl? Fiyatlar uygun mu? Yorumlarda buluşalım. Teşekkür ederim.